Merhaba, Biz Evde Yokuz bir macera ve aktivite rehberi. Gittiğimiz yerlerdeki sıra dışı deneyimleri derliyor, sizler için bir kaynakça oluşturuyoruz. Aynı zamanda Evde Yoklar bölümümüzde de yola çıkarken bize de ilham veren kişilerin hikayelerini anlatıyoruz. Selamlar. Az sonra size bize ilham veren insanlardan birisini tanıtacağız. Belki zaten daha önce tanımışsınızdır. Vallahi gerçekten biz yola çıkmayı istiyorduk ama böyle insanların olduğunu bilmek ve onların <laughs> hikayelerini dinlemek gerçekten bu ihtiyacı olan insanın itici gücü veriyor. O yüzden bugün şimdi size de dinleteceğiz. <laughs> Herkesi evden dışarı itmeye hep beraber <laughs> kararlıyız.
Çalışacağız. Rüzgarın İzinde diye bir blogum var. Yaklaşık 60-61 bin civarında da bir takipçim var. Genelde takipçi çok biliniyor. Zaten Rüzgarın İzinde isim olarak beni geçti. Hani beni gören merhaba Rüzgarın İzinde diye böyle. Hani merhaba Serkan Söğüt değil, merhaba Rüzgarın İzinde diye tanışıyor.
<laughs>
Komik oluyor. Ya da bu motor değil, bir önceki motorun ismi Atılgan'dı. O çok biliniyordu. Hani sağda beni tanımayıp sağda solda motorumu tanıyan çok insan oluyordu.
Peki motorun ismiyle mi hitap ediyorlardı?
Ay çok enteresan.
Evet, ismiyle hitap ediyor.
Motorun adı Atıl adına.
Aa, Atılgan, Atılgan. Sattım bu yenisini aldım.
Ha, çok iyi.
Hala Atılgan, Atılgan, Atılgan. Buna farklı isim koydum ama yine olmadı yani.
<laughs>
Atılgan, Atılgan devam etti. Amaç şeydi aslında, hani insanları yola çıkarmak üzerineydi.
Abi ne zaman başladı bu iş? Yani benim bildiğim kadarıyla sen motoru o kadar da böyle hani küçüklükten beri motorun üzerinde birisi değilsin.
Yok.
Bayağı geç başladı bu macera.
Değil. Değil yani 2006, 2006, 2005 gibi başladım motor sürmeye.
Kaç yaşındaydın?
2006'da 80 doğumluyum, 26 yaşındaydım. Ben bayağı geç başladım aslında.
26 yaşında başladın yani.
İnsanlar dediğim gibi çocukluğundan başlar. Ben biraz geç ama hızlı başladım diyorum ona. Hatta beni motor kullanmaya başlatan kişi de Afrika'ya beraber gittiğim Murat arkadaşım da, yani ilk motoru o alıştırdı. Zaten o 2005'te kendine motor almıştı. Ben ona şunu sevdiğimi hatırlıyorum. Abi ya bu deli iş ya, buna bilinir mi? <laughs> Git arabaya bile. Arabaya biniyorum zaten, canım sıkılıyor falan gibi bir diyalog oldu. Arabayı değiştir o zaman. <laughs> Bir gün de dedim ki ya Murat abi şöyle bir tur attırsana, nasıl bir şey ya, merak ettim dedim. Turu attırdı. Yani böyle bir çok değil, 20 dakika falan dönmüşüzdü. Sonra geldim akşam sahibinden konudan şeye bakıyorum böyle motor fiyatları ne kadar acaba, bunları falan alabilir miyim falan diye bakmaya başladım. Macera öyle başladı tamamen. İlk yurt dışı 2009'du. Hani gidilir mi gidilmez. Zaten ben askere gidecektim. İşten de ayrılmıştım o dönem. Bir 3 ay falan böyle vaktim vardı ama o 3 ay gitmedik tabii. Çünkü Murat'ın izni kısıtlıydı. 16 gün falan sürdü o gittik. Güzeldi ama bayağı. Zaten sonra hızımı alamadım. Bir daha sürekli böyle her yıl hani bir yere gideceğim şekilde ayarladım.
Hı hı.
Her yılda bir yere gittim gerçekten de. 2009, 2010, 2010 yani Alpler, sonra Balkanlara gittim. Orta Doğu'ya gittim. Gürcistan, Rusya tarafına gittim. Onların hepsi 7000 kilometre civarındaydı. Çünkü kullandığım motorun bakım aralığı o civardaydı. Komik ama yani İstanbul'dan motor açıp gezecek yer çok kalmadı. Yani hani bu tarafa gittim, bu tarafa gittim, aşağı gittim. Hani ne tarafa gittim? Bir İran tarafı Kaldı.
Evet. Hiçbir yer kalmadı. Ben bir şeye gideyim. Afrika'ya gideyim.
Yok hani menzil daha uzak olması gerekiyor mecburen. Sonra yine Murat abiye kanına girmeye başladım. Ya Murat biz böyle daha uzak bir yerlere mi gitsek, böyle gezsek mi ne yapsak filan diye. Ben ondan olur cevabı geleceğini beklemiyordum. Adam olabilir ya bak fena olmaz filan deyince böyle fikir öyle başladı.
Ha.
Aslında Afrika değildi zaten yani.
O rotalardan böyle hakikaten böyle zaman bir tane şansı varsa insanın şurayı kullansın diyeceğin neresi?
Bana çok soruluyor zaten.
Evet.
Rota olarak da çok soruluyor. Ben Balkanları tavsiye ediyorum. Çünkü çok yer vizesiz. Gerçi yine Schengen almak gerekiyor Yunanistan için ama hem daha ucuz.
Hı hı.
Avrupa'ya göre çok daha ucuz.
Hı hı.
Hem de ya ne bileyim Avrupa 50'inde de gitsen 60 yaşında da gitsen aynı. Yani hiçbir şey değişmiyor sonuçta. Ben Balkanlara gitmesini tavsiye ediyorum. Hem çok yakın, gitmesi kolay. Nispeten güvenli de.
Doğru, doğru.
Yani çok güvenli bir yer. Başına bir şey gelme riski yok. Onun için orayı öneriyorum.
Nerede kalıyorsun abi yoldayken?
Değişiyor. Yani Alpler Afrika'dayken çadırda da kalıyordum. Nerede bulsak orada kalıyorduk açık söyleyeyim. Yani her gün çadır zaten kalmak çok zor. Çünkü duşu var, tuvaleti var, elektriği var, bir yığın şeyi var.
Doğru.
Nerede bulursak kalıyorduk. Bazen bungalov oluyor. Yani bazen çadır oluyor. Bazen çöl oluyor. Hiçbir yer bulamıyoruz. Bulduğumuzdan buraya kuralım diyoruz. Kuruyoruz mesela.
Hı hı.
Ama onunla ilgili Afrika'dayken bu kabilelerin yaşadığı yer var mesela. Orada kurduğumuz çok şeydi, ilginçti. Çünkü çok yerliler var. Onlardan da saklanmaya çalışıyoruz. Korkuyoruz çünkü hani ne olacak ne olmayacak bilmiyoruz böyle.
<laughs>
<laughs>
Birinde çok yatıyorum ve motoru bir kum tepesinin arkasına alıp böyle altında hava kararmasını bekliyoruz. Yani şey, bizi kimse görecek mi görmeyecek mi saklandık böyle. Sonra çadır kurmuştuk. Sonra yani dışarıdan sesler geliyor, konuşuyor ama gecenin 3'ü 3.30'u falan. Tabii ben böyle kaldım. Ulan çıksam mı, çıkmasam mı? Yani sanki çadır beni koruyacakmış gibi ama şey misal hani içeriği görmüyorlar, içeride ne olduğunu bilmiyorlar sonuçta. Böyle duruyorum. Sonra ses kesildi. Ben böyle Murat abi, Murat abi. <laughs> Murat abi de böyle, efendim abi uyanık mısın diyor. Çıktın mı dışarı falan diyorum. Yok sen çıktın. Yok abi korkudan çıkamadım. <laughs> Çadırla ilgili en şeyim odur yani böyle. 2009 Alpler, 2010 Balkanlar, yine 2010 Orta Doğu. Zaten ben geldim, savaş başladı orada. Çok iyi bir zamanlamayla gitmiştim.
Hmm.
İşte Suriye, Ürdün, Lübnan, Mısır'a kadar. 2011 Kafkaslar, Gürcistan tarafı, işte Gürcistan, Rusya o aşağılar tarafı.
Hı hı.
2012 Afrika, 2013 Nordkap kuzeye çıktım. Amaç şey zaten Cape to Cape rotasını tamamlamak.
Hı hı.
Aha.
En güneyden en kuzey rotasıydı. Geçen sene bir yere çıkamadım. <laughs> Yani çıktım da Romanya tarafına gittim.
<laughs>
O kısaydı zaten 10 günlük bir geziydi tamamen.
Aha.
İşte bu senede bakalım kısmet olursa düşünüyorum bir şeyler.
Peki bunlar arasında en unutulmazı Afrika değil mi?
Tabii ki Afrika. Yani Afrika direkt geldikten sonra hayatım, yaşam şeklimi değiştirdi. Yani hiçbir sorun yoktu.
Sizin rotanız neydi başladığınızda Afrika rotanız?
Biz gemiyle Mersin'den Mısır'a geçtik. Çünkü Orta Doğu karışıktı.
Evet.
Mısır, sonra Sudan, Doğu bloğu hattından Sudan, Etiyopya, Kenya, bir arada Omo bölgesi vardı.
Aha.
Özel bir bölge.
Sonra Kenya'dan sonra Malawi vardı galiba. Malawi, Mozambik, Güney Afrika şeklinde 8 ülke oldu. 100 gün sürdü. 18.000 kilometre sürdü. 17.600 kilometre tam olarak sürdü. Zanzibar'da mesela 4-5 gün keyfine kaldık. Hatta Murat'la ayrıldık. O başka bir adaya gitti dalış yapmak için.
Hı hı.
Ben Zanzibar'da kaldım.
Hmm.
Sonra Darüsselam'da yine 7-8 gün kaldık. Hani bazı yerlerde çok kaldığımız oldu. Hatta sona doğru zamanımız vardı. Hani sabah kalkıyoruz, o gün 300 kilometre yapmayı planlamışız. Aynen şöyle bir şey oluyor. Geçiyorum böyle. Deniz çok güzel gözüküyor. Şimdi Intercom'dan Murat'a bağırıyor. Murat, Murat abi. Efendim diyor. Abi ya burada kalalım mı? Ne olursun.
<laughs>
Daha diyor 50 kilometre oldu çıkalım. Ama burası çok güzel.
<laughs>
<laughs> Böyle Murat abi iyi tamam peki kalalım diyor. Orada da kalıyoruz mesela.
Benim hatırladığım kadarıyla Murat abi bankacıydı, değil mi?
Evet, bankacı.
Şimdi bankacı 100 gün nasıl izin aldı?
Hmm.
Onun bir hikayesi vardı. Daha önce anlatmıştın.
Evet var, sunumlarda da
Sen bilmiyorsun onu.
Yani ben bilmiyorum.
Hatırlıyor musun?
anlatıyorum. Ya şöyle o zaten yola çıkmak istiyor. Zaten yol da yapıyor bu tarz ufak tefek. Hani biz ne yapalım ne yapalım, bir sunum hazırlayalım dedik. Hani bir şekilde müdürüne ya da genel müdürüne işte bunu inandırabilirse, hani ben böyle bir geziye gitmek istiyorum ve ben geldikten sonra verimim artacak. Hani buna ona inandırabilirsek izin vereceğini düşündük. Güzel bir sunum hazırladık. Böyle görselli, sesli, işte daha önce yaptığı geziler, yapmak istediği geziler, performansını nasıl artacağı üzerine.
<laughs>
Böyle bir şey hazırladık. O da randevu aldı. Bir yarım saat sundu. Ondan sonra zaten hikayede şey diyor. Murat sonra anlatıyor. Ben yoktum olayın olduğunda. E, işte haritada var gidiş yönü. Afrika'ya kadar var. Sormuş hani niye geri dönmüyorsunuz, uçakla geri dönüyorsunuz? Yani yeterli zaman yok. 3 ay izin istemiş çünkü. İşte müdür demiş ki o zaman 6 ay verin. Tamamını dön ama bir daha da izin isteme benden demiş ki.
<laughs>
E sizde de vardır bol hikaye.
Ben de hikaye çok tabii,
Evet evet.
Yolda kalma
ben yolda kalma olmadı ya, biz de hiç yolda kalmadık.
olmadı mı? Süper.
Zaten pek yolda kalınacak alet değil. Genelde kalsak da kendimiz tamir ediyorduk.
Hı hı.
Çok sorun yaşamıyorduk onunla ilgili. Bizde tek sorun şu gidememe sorunu oluyordu. Yani alette sorun yok. Ama kapasite olarak biz gidemiyorduk. Yani o Dakar'daki abiler geçiyor ya böyle. Biz öyle geçemiyorduk tabii şöyle. Yani bir gün hatırlıyorum 30-35 kilometre gidebildiğim oldu. Sabahtan akşama kadar 8 saat 35 kilometre gittik.
Wow. Wow. Benim sorum şu. Bunlardan önceki Serkan ve şimdiki Serkan arasında ne fark var?
İş olarak söyleyeyim en başta. Bundan önceki hayatımda maaşlı çalışıyordum. Bundan sonrakinde artık bir daha maaş çalışamayacağım. Yani o 9-6 şeyini çalışamayacağımı anladım. Kendim başıma bir şey yapıp proje bazlı freelance çalışıyorum. Hayat olarak da birçok şeyi kafaya takmamaya başladım. Çünkü özellikle Afrika'daki hem o yaşam şekli hem insanları gördükten sonra hani kendi hayatımızdaki birçok şeyin ne kadar gereksiz olduğunu, hatta üzüldüğümüz şeylerin bile bazen ne kadar anlamsız olduğunu anladım. Sürekli daha mutlu olmaya, hani bunlara odaklandım ki hani oradaki insanların tek derdi suyken benim işim son derece sanal bir iş. Hani yazılımcıyım normalde. Son derece sanal işle uğraşıyorum. Ne kadar böyle anlamsız olduğunu anladım. Daha böyle relax, böyle rahat, daha basit bir hayat. Hani ona odaklanmaya
Hı hı.
Hı hı.
çalıştım.
Yakın bir arkadaşım bir sorun oluyor mesela. Ya boş ver üzülme diyorum. Ya o kadar da üzülecek bir konu değil bu yani diyorum. Hani hayat güzel.
<laughs>
Hani aç değilsin, açıkta değilsin kriter olarak mesela.
Doğru, çok doğru. Serkan, gidiyorsun, geliyorsun, böyle anlattığın hikayeler benim bile dinlerken yüreğim ağzıma getiriyor. Anne baba ne yapıyor bu işe?
Annem babam. Bu arada motoru ilk aldığımda anneme söylememiştim. Yani babamın haberi vardı. Anneme söylememiştim. Annem bir gün beni ziyarete geldiğinde gördü.
<laughs>
Böyle. Sonra zaten bir iki gün böyle biraz surat astı. Babam aramış hemen. Serkan motor mu almış falan diye. Babam bildiğini biliyordu.
<laughs>
Sonra alışmaya başladılar bir süre sonra. Yani motorun üstüne de alışmaya. O bir süreç sonuçta. Bir süre sonra şey oldu ya. Anne vallahi çok trafik var gelmeyin dedim. Ne var ya motor atlar gelirsin demeye başladı mesela. <laughs> Kendine göre kullanmaya başladı. Ama ilk Afrika'ya gideceğimde ben yemeğe böyle oturup yemeğe topladım. Dedim ki ya ben işte Afrika'ya gideceğim dedim. Annem iyi tamam güzel dedi. Sonra dedim ki ama motorla gideceğim dedim. Annem kaç gün dedi. Bir 100 gün giderim herhalde. <laughs> Bir sessizlik. <laughs> Böyle çıt çıkmıyor ortamda.
Şimdi bir özgürlüğü tattıkça bu insan için daha da vazgeçilmez bir şey olmaya başlıyor diyebiliriz herhalde.
Evet.
Yani sen kendin için de söyleyebilirsin bunu. Peki sence insanın özgürleşmesi için hayatta gereken şeyler ne?
Bence kendisini değiştirmesi gerekiyor her şeyden önce. Yani bu iş, ev ya da sevgili ne bileyim aileye bağlı değil. İnsanın önce onun kendi isteği olması lazım ve onun için neler yapabileceğine bakması lazım. Yani bana mesela çok şanslı olduğumu soruyorlar. Tamam benim geçmişimi biliyor musunuz? Ya da ben buraya getirmek için neler yaptım, ne adımlar attım.
Hı hı.
Yani bu çok önemli.
Peki sen isyan ettiğin zaman ne oldu? Yani isyan edip ben bırakıyorum bu işi, bu işi ben freelance yapacağım dediğin zaman. Yani bir olay falan var mı böyle? Yoksa
Tamam ya ben dedim Afrika'ya gidip geleyim. 3-4 ayımı ayırayım. Geldikten sonra olmuyorsa maaşı çalışayım artık. Ne yapayım dedim yani. Olmuyorsa olmuyor. Fakat oraya gidip geldikten sonra yok dedim. Ben bu yolda devam etmeliyim yani.
<laughs>
<laughs> Bir defa denedim olmuyorsa falan olmaz mı diye. Afrika o yönden kırılmaydı. Çünkü yani bilmiyorum tabii o bir şekilde zihinsel ya da kafasal şey olmasaydı muhtemelen geldiğimde belki maaş çalışmaya devam edebilir. Yani korkularım çıktığında tabii ki bir parasız kalmaydı ama yani maaş çalışırken biraz para biriktirmiştim, onu harcayacağımı düşündüm. Çünkü annemle şey dedim hatırlıyorum ya ben işimi değiştireceğim, bu işten ayrılacağım. Kendim başka bir şeyler deneyeceğim. Belki parasız kalacağım ama bu benim kendi tercihim. Bana üzülmeyin yani. Çünkü biliyorum ki annem çok üzülecekti. Ya üzülmeyin bu benim kendi tercihim dedim. Yani maaşlı iş bulunabiliyor bence. Yani arandıktan sonra bulunabilir diye düşünüyorum. Hani bir şansını denersin.
Doğru.
Sadece ne kadar erken denersen o kadar iyi. Benim şanslı olduğum kısımlar ben bekardım. Doğru söyleyeyim. Yani ilk bu işe başladığımda borcum yoktu. Hani kendim bir az bir şey birikmişim vardı. Ona güvenerekten atladım.
Hı hı.
Babamın benim yaşımda iki çocuğu varmış. Şimdi ailesi çocuğu olan biri işi bırak git şunu yap demek haksızlık.
Evet.
Çünkü onun sorumlu olduğu başka yerler var sonuç itibariyle.
Çok doğru.
Doğru.
Ben kendime yetecek kadar kazanayım, zamanımın hayatımın çoğunu kendime harcayayım diyorsan bir şekilde yöntemini buluyorsun ve dediğim gibi hani para kazanmaya devam edebilmelisin ki gezmeye de devam edebilirsin.
Evet.
Yani para sonuçta ben mesela niye para kazandım? Çünkü sevdiğim bir şeyler var, yapmak istiyorum. Ve onun için para lazım.
Tabii.
Bu burada kazanman da gerekmiyor. Yani bazıları yolda oluyor, bulunduğu yerde çalışıyor, biraz para kazanıyor, geziyor. O da bir yöntem. Ama sonuçta bu dünya şeyi için söylüyorum. Para kazanılması gereken bir şey ve onun için dediğim gibi hani meslekte
Hı hı.
Hı hı.
yapabilecek bir şeyleri garanti altına almak lazım.
Tabii.
Ben bazen yazıyorum mesela altına diyor abi ben de istiyorum. Demek ki yeterince istemiyorsun.
Hı hı.
Evet.
Yani herkes bir şeyler yapmayı seviyor.
Doğru.
Ben söylüyorum, ben mesela bateri çalmak istiyorum. Eskiden beridir isterim. Eskiden de uğraştım. Demek ki yeterince istemiyorum. Hani Afrika'yla motora gidiyorsam demek ki onu daha çok istiyorum ki ona gidiyorum.
Çok doğru. <laughs>
O giden zaman da eminim bateri de çalabilirdim yani. <laughs> Öğrenebilirdim.
Yüzde.
Yola çıkmazsan şansları da göremiyorsun. Buna şey diyorum. Hani bana milli piyango çıkmıyor. Almıyorum da ondan çıkmıyor. Belki alsam hani belki çıkacak belki çıkmayacak bilmiyorum. Bu da onun gibi yani sen yola çık bakalım şansları da ya da yolda görürsün yani çıkmadığın sürece oradaki fırsatları bilemiyorsun sonuçta.
Evet.
Ben mesela kendim için şöyle bir şey yaptım. Ya ben neler yapabiliyorum? Ben paramı nerelerden kazanabilirim? Nasıl yapabilirim diye gerçekten oturdum böyle bir kağıda yazdım yani. Ben şunu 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 yapabiliyorum. Şunu şunu şunlardan para kazanabilirim.
Hı hı.
Tamam, bunları nasıl dışarıda yapabilirim? Yani bu bir süreçti. Hani böyle bir yılda böyle değişmedi, anahtarla değişmiş gibi.
Evet.
Ama istemeye ne kadar erken istemeye başlarsan, ne kadar erken uygulamaya başlarsan sonucu da o kadar erken alıyorsun sonuçta. Hani benim önereceğim şey bir insan 9-5 çalışmak istemiyorsa, 9 artı neyse çalışmak istemiyorsa önce neler yapabilir testine bir baksın. Neler yapabilirim ben? Nasıl para kazanabilirim?
Hı hı.
Sonra alternatifleri değerlendirmeye başlasın. Yurt dışında tanıştığım yaşların çoğu emekli olup emekli maaşla gezen insanlar. Yani aslında şunu demek istiyorum. Bazen her şey para değil. Bazen o insanın istemesi de lazım. Yani kaçımız yaşımız 60-70 olunca dünyayı merak ediyor ki. Bazı yerler var Türkiye'de aldığınız parayla orada çok uzun süre yaşayabileceğiniz çok güzel ülkeler var sonuç itibariyle ki bunun planı programı yapan arkadaşlarım oluyor. Diyordu ki ben Türkiye'de yılda 2000 liralık ya da 3000 liralık bir gelir düzeyine sağlayabilirsem işte 4 kişilik bir aile atıyorum Güney Afrika çok güzel bir yer. Güney Afrika'da çok iyi yaşayabilirim diyor mesela. Bazı insanlar var kredi çekiyor gidiyor ya da bir yerlere gidiyor parası bitiyor orada kalıyor. Para toplayıp gönderiyoruz. Mesela bana o da çok saçma geliyor açıkçası. Yani insan bir şekilde burada az da olsa yaşamını giderecek, lüks demiyorum, yaşamını giderecek bir şey olsun ki onun üstüne gezebilsin.
Hı hı.
Bazen diyorum keşke daha küçükken başlasaydım birçok şeyi yapmaya. Çünkü o özellikle üniversite zamanı.
Hı hı. Ne mesela onlar yani? Onlar ne mesela? Şu anda bizi üniversiteden de, üniversite öğrencileri de izliyor. Belki hani onlar için böyle bir İlham verecek, böyle bir kıvılcım çakacak bir şey var.
Abi ben basit şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarımın çocukları oluyor. Diyorum ki ne kadar tehlikeli spor varsa yaptırın küçükken diyorum.
<laughs>
Çünkü bir çok çabuk iyileşiyor hani vücudun. Bir de yere yakınsın yani düşünce çok çok. Ben düşünce kalas gibi yıkılıyorum sonuçta. Yani nedir ne bileyim bir rollerblade'e binsin. Yani motor kullansın gerçekten küçük yaşta. Daha küçük yaşta bisiklet öğrensin. Yani yapmak istediği şey mesela kaya tırmanışı olabilir. Çok severek yaptım bir ara yapmak istedim sonra yapamadım. Kayak olabilir. Hani bu tarz şeyleri daha küçükken öğrenirsen vakti var.
Evet.
Hem çabuk iyileşiyor vücut, çabuk öğreniyor. Bence çok önemli. Ne yapmak isterdim? Mesela uçmakla ilgili her zaman bir şeyim vardı. Ne olursa hani delta kanat olur. Uçmakla ilgili bir şey. Mesela hiçbir zaman yapamadım. Keşke dedim üniversitede yapsam. Çünkü üniversitede gerçekten daha çok zaman var ya. Yani üniversitedeyken bana
Evet.
Hı hı.
söylediklerinde ne anlarsınız ya o finallere girdiniz mi falan derdik tabii.
<laughs>
Ama gerçekten üniversitede çok zaman varmış. Yani insan ne hayal ediyorsa bir şekilde yapması lazım. Mesela korku olayı ya da endişe olayı da insanlar mesela korkmuyor musun, korkmuyor musun? Ben direkt kendi aileme şöyle söyledim. Ya dedim hani ben Afrika'da ölürsem başıma bir şey gelirse zaten üzülmeyin. Çünkü hani ben bir hayalim var, bir hayattan bir şeyim var. Onun peşinde giderken ölüyorum. Ama burada dolmuş çarpı ölürsem arkamdan kahrolun ya. Yani ağlayın yani bu çocuk hayalleri vardı gerçekleştiremedi diye. Onun için hani bir hayalin peşinden gidiyorsa tabii ki başınıza bir şeyler gelebilir ama yani şöyle söyleyeyim, uzun yolda başınıza bir şey gelme ihtimali burada motor kullanırken bir liste çarpma ihtimalinden daha düşük yani.
Çok doğru. <laughs>
Çok uzun bir cümle oldu ama gerçekten öyle yani. Kazandığın var evet ama kaybettiğin şeyler de var bir tarafta. Kazandığın nedir? Hayatı daha istediğin gibi yaşıyorsun. Zamanını istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Görmek istediğin yerleri görüyorsun. Yani arkadaşlarını, ailen, dostları zamanını bir şekilde ayırabiliyorsun. Kaybettiklerin de mesela gidiyorsun, geziyorsun, sürekli hareket halindesin. Yani sonuçta yerleşik bir düzenim yok. Tamam bir ev var, oturuyorum içinde ama hayatım hani şöyle oluyor.
Doğru.
Şuraya gidelim mi? Gidelim. Kaç gün kalacağın önemli değil.
<laughs>
Gidiyorsun yani. Ya da işte bir Nepal'e gitmişim 7-8 ay önce. Yani bileti o gün alıp uçmam lazım gibi bir durum vardı. Hani Nepal'e gideceğim tamam. Arkadaşım gidilir mi? İyi gideyim. Hani çantaya atıyorsun, gidiyorsun 20 gün sonra geliyorsun. Yani böyle bir düzende yaşıyorsun. Şimdi mesela arkadaşlarıma bakıyorum. Benimle eşit olanlara çoğunun çocuğu olmaya başladı. Çocuğu oldu. Bir aile kurdular. Bir düzenleri oldu. Bazen şunu sorguluyorum mesela. Bakıyorum onlara. Ha ne güzel bak aile kurdular, düzen oldu. Mesela o kısmı kaçırıyorsun.
Doğru.
Yani çocuk yapmak istiyorsan hani bazı istemiyor olabilir. Yapmak istiyorsan da hani 40 yaşında yaparsan çocuk 10 yaşına geldiğinde 50 yaşında olacaksın. Ben babamla paylaştıklarımı belki kendi çocuğumla paylaşamayacağım hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani bu kaçırdığın kısım aile, düzen. Bazen düzeni özlediğim de oluyor. Mesela bazen hayatımın ne kadar yorucu olduğunu düşündüğüm zaman da oluyor.
<laughs>
Yani bazen gerçekten yorucu yani. Bazen bakıyorum arkadaşlara ne güzel ya her şey düzen, her şey belli. Hani ne olacağı da belli.
Evet.
Bazen böyle bakıyorum. Sonra kendine gel Serkan ya. <laughs> İyisi diye şekilde yaşamaya devam ediyorum.
<laughs>
Ama tabii nereye kadar yaşanır onu ben de bilmiyorum. Yani şu anda tam yaşım genç. Koşturuyorum ediyorum da nereye kadar devam eder göreceğiz. Yani benim paylaşma amacım şöyle. Paylaşırken orada ne hissettiğimi paylaşmak istiyorum. Mesela Afrika'ya giderken de dedim ki ben sosyal medya belgeseli yapacağım. Yani benim için mesela gezi yerlerine giriyorsun, işte Afrika'da örnek vereyim, ne bileyim Zanzibar'a gideceksiniz. Zanzibar nedir araştırırsınız. Ya da gelen insanlar Zanzibar'da şu yenir, şu içilir, bu yapılır. Ya ben dedim ki ben A noktasından B noktasına giden, yani tek değilim tabii ki iki motosikletçiyiz. A noktasından B noktasına giden iki motosikletçiyiz ve başımıza yolda ne geliyorsa hissettiklerimizle beraber bunu anlatmak istedim. Zaten çekilen fotoğrafların çoğu çok kötüydü. Fotoğraf sadece anlattığım hikayeyi görsel olarak insanlar kafasında canlandırsın amacıydı. Yoksa kadrajı şöyle olsun, gün batıyor hemen arkaya alalım falan gibi bir dertlerim hiçbir zaman olmadı.
Evet.
Yazılarda da bunu yazmaya çalışıyorum. Ya ben öyle hissediyorum. Yani oradayken öyle hissediyorum ve hissettiğim bu. Bazen kötü oluyor, bazen iyi oluyor. Hani ne olursa kendimle ilgili, onunla ilgili elimden geldikçe samimi yazmaya çalışıyorum sonuçta. Ve bazen sansürlüyoruz. Hani bazen küfür ettiğimiz yerde oluyor. Olmuyor değil yani. Son bir video yükledim çünkü biri yazmış abi ne biplemişsin diye.
<laughs>
Çünkü oradayken öyleydi yani durum <laughs> sonuçta. Onun gibi.
Bundan sonrası için peki planlar ne?
Kısa vadedekini söyleyeyim. Bu sezon yine bir geziye gitmeyi düşünüyorum. 3-4 ay geziye gitmeyi düşünüyorum. Muhtemelen doğu tarafı olacak. Bayağı bir düşünüyorum nereye gideyim nereye gitmeyeyim. Çünkü 3-4 ay gitmeyi düşünüyorum. 3-4 ay için gidebilecek en iyi alternatif orası. Çünkü Latin Amerika zaten çok uzun sürer. Yakın şeyde o var. Geldikten sonra iş zaten bu düzende çalışmaya devam edeceğim. Yine bir şey değişmeyecek. Yine yaptığım projelere devam edeceğim. Fakat uzun vadede daha kolay bir yaşam şekli seçmek istediğim için İstanbul'dan, hani herkesin hayali olur ya böyle, İstanbul'dan evet gerçekten gitmek istiyorum ben de. Daha sakin, daha küçük bir yerde, daha koşturması az bir yerde yaşamak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu işe başlamak isteyen bir sürü kişi vardır. Yani biz de mesela hani ya şöyle bir motorla uzun yol yapmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Yani nereden başlamak lazım bu işe?
Önce ehliyet almadan başlamak lazım.
Tamam. Ehliyeti
Ehliyetler var.
Tamam.
aldık. Biz aldık ehliyeti.
Ehliyet olmadan motor süren çok insan var çünkü ehliyet almadan.
<laughs>
Sonra eğitim almanız lazım. En önemlisi motosiklet üzerine
Hı hı.
Hmm.
özellikle yeni başlayacaksanız eğitim şart. Sonra kendinize uygun bir motor almanız lazım. Uygun terimini açıyorum, herkese göre değişebilir.
Hı.
Ben küçük bir motorla başlanması taraftarıyım. Çünkü motorun kontrolünden tutun da özellikle hafif olması çok önemli. Çok pahalı olmaması da iyi olur. Çünkü şöyle o motor düşüyor yani.
<laughs>
Hep şey derler, bir düşecek olan motorcu vardı, bir de düşmüş motorcu vardı.
<laughs>
O motor düşecek. Düştüğü zaman hafif olursa hem sana az zarar verebilir, hem kendine az zarar verir, hem de ucuzsa hani üzülmezsin.
Çok güzel.
Şöyle söyleyeyim, motor burada bir araç, amaç değil. Yani biz Afrika'ya giderken 90 model hani 250'likti Dominator ismi bilenler biliyor. Onunla gezen bir çift vardı ve bizden daha zorlu yerlere girdiler çıktılar mesela onlar.
Vay.
Hani bu sadece bir şey.
Böyle alıp bineceğiniz bir araç. Büyük, küçük, ne olduğu önemli değil. 50 cc'li dünyanın çevresinde dönen biri vardı yani bir Çinli vardı. 50 cc yani öyle söyleyeyim.
Vay, harika.
<laughs>
Yani onun için hani hiçbir önemi yok.
50. <laughs> Çok iyi.
Ben küçük motorla yapıldığı zaman bence daha çok da geziyorsun. Çünkü o araç ne kadar yavaşlarsa mesela bisikletle gezen, Afrika bisikletle gezenler de var. Türk olarak da var biliyorum 2-3 kişi.
Evet.
Eminim benden daha çok gezmişlerdir. Çünkü daha yavaşlar, daha çok yerde duruyorlar.
Doğru.
Yani onun için daha yavaşladıkça bence daha güzel gezebilirsin. Hiç de gerek yok yani. Küçük bir motorla çok rahat yapabilirsiniz.
Harika.
Belki mekanikten anlamadan uzun yol yapılır mı?
Yapılabilir. Yani yeni teknoloji motorların çoğu zaten arıza pek çıkartmıyor. Açık söyleyeyim. Çok sağlam makineler.
Hı hı.
Yani siz hor kullanmadığınız sürece çok önemli. Yani yavaş gittiğiniz sürece, hor kullanmadığınız sürece çok gerekmiyor ama ufak tefek şeyleri bilmekten, ufak derken sigortası nereden değişiyor, ampul patladığında nasıl değiştirin?
Hı.
Yani ufak tefek şeyleri bilmek
Evet.
O kadar ufakla kurtarabilir miyiz uzun bir yolculuk?
gerekiyor. Biraz da şansa da bağlı mı diyeyim? Yani <laughs> kurtarılabilir.
Mutlaka.
Yani bir şekilde yolda kaldığınızda yardım edecek birilerini buluyorsunuz. Yani insanlar bulunuyor. Bir şekilde her yerde araç var. Hani aracın ne olduğu önemli değil de hareket eden bir şey var. Onu tamir eden bir usta var sonuçta.
<laughs>
Ne olur? Yolda kalırsınız. Biraz zor durumda kalırsınız. Ben inanmıyorum. Yani şeyin evet yani yapılabilir.
Olmayacak şey değil.
Hiçbir şey bilmeden de yapılabileceğine inanıyorum ben. Bu motoru aldığımda mesela ilk defa aldım.
Hı hı.
Bunu nasıl yapacağımı falan da bilmiyordum. Servise gittim. Hani dedim ki böyle bir şey var. Ben böyle bir proje yapacağım. Bana yardım et. Ben 2 gün çırak olayım burada dedim mesela. 2 gün gerçekten de bir fiil gittim.
Hı hı.
Orada hani başka motorları da söktüm taktım. Ne derse yaptım. Elin alışıyor yani bir şekilde sonra.
Süper. Harika. Seni gerçekten böyle etkileyen insanlar, kitap veya duyduğun bir söz.
Bir tane değil bir sürü var. Yani daha motorla gezmiyorken gezen insanlar vardı. Onlara merak ederdim. Yani Savaş Balaban var mesela. Böyle ben daha hiç motora binmiyorken adam motorla böyle Latin Amerika, Nepal falan gider. Böyle ulan ne acayip şeyler yapıyor bu insanlar falan derdim.
<laughs>
Ve hala da gezer de yani fırsat buldukça böyle ilk motor alıp gezmeye başladığım zaman direkt yazdım yani mesaj attım. Tanışabilir miyiz? Sağ olsun kırmadı. Tanıştık hala
Ha, ne güzel.
<laughs>
konuşuyoruz yani. Yani basit şöyle söyleyeyim. Afrika'ya giderken yani mesela insanlar araçla, jiple, kamyonla geliyor. Bize motorla bakıyor. Ya siz nasıl yapıyorsunuz bunu? Çok zor filan diyor. Ben de diyorum ki ne güzel ya bir sürü eşyanız var taşıyabiliyorsunuz filan diyorum. Yolda ilk bisikletlerle karşılaştık. Afrika kıtasını bisikletle geçiyormuş iki kişi. Bize böyle dediler. Yani ben onlara şöyle dedim. Ulan bisikletle Afrika'da kafayı mı yemişler? Nasıl yapıyorlar filan diyor.
<laughs>
Onlar da ilk yan çantaya elimi koyup ne çok eşyanız var dedi mesela. Yani anlatabildim mi? Biz jipler bize diyor, biz bisikletlere diyoruz. Bu da onun gibi bir şey sonuçta.
O zaman çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ ol ya.
Valla çok güzel oldu.
Tekrar bize ilham bulaştırdın.
Çok güzeldi.
İnşallah. Ne güzel.
Umarım diğer herkese de ilham bulaştırdın.
Ne güzel. Bol bol röportaj yapalım ya. Sizi görüyorum en azından. Yoksa göreceğim yok.
<laughs> Olur ya, olur olur.
<laughs> Ya çok doğrusun.
Bence zaten
İlham verici kişilerden ve sizi de evden çıkartacak aktivite ve deneyimlerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı, Facebook, Instagram ve Twitter hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın.
yapalım.
<laughs>
<laughs> Biz evde yokuz dedi.
<laughs>
Bitirdik ama olsun. <laughs>
<laughs>